Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz.
Şimdiden katkınız.
Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere böyle gene ajurlu bir örgü modeli yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Y ajurdan meydana gelen güzel bir örgü modeli. Bu da klasik örgü modellerimizden bir tanesi. Modelimi lastik örgünün üzerine kurdum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şık bir örgü modeli. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken on beş ilmek ve katları artı üç tamamlayıcı ilmek ve iki kenar ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. E, modelimin bir bölümlük kısmını göstereceğim sizlere. Arada bu iki modeli birbirinden ayıran üç tane ters ilmeğim bulunmakta. Modelimin olduğu yerdeki ilmek sayım ise on iki ilmek. on iki ilmek bir bölümlük bir kısmını göstereceğim. on beş ilmek artı üç, on sekiz. Bir de kenar ilmek ilavesi yaparak şişme yirmi ilmek atıyorum. E, modelimi Alize'nin Süperlana klasik yünü ile öreceğim ve bunun içinde üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şişime yirmi ilmek attım. Bir düz bir ters ile örmüş olduğum lastik örgümü ördüm ve modelimin yapımına başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden şişimi aktardım ve üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. İpliğimi arkaya çevirdim. üç tersten sonra sol şişimdeki iki ilmeğimi iki ilmeğimi sağa dönük olarak birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Sonra bir düz örüyorum. Bir arttırıyorum ve üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum. Arttırmadan sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve de dört. dört düzden sonra tekrar sol şişimdeki iki ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Modelimi uygulamış oldum birinci sırada. İpliğimi arkadan öne aldım. üç ters ve kenar ilmeğimi örüp birinci sıramı uyguladım. Örgünün arka yüzünde ikinci sırada kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzde üç ters yaptığım ilmeklerimi arka yüzde düz örüyorum. üç düz. İpliğimi arkadan öne aldım. İpliğimi arkadan öne aldım. Ön yüzde modeli uygulamış olduğum yerdeki on iki ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. on iki ilmeğimi ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar ipliğimi arkaya çevirdim. Ön yüzdeki üç ters ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. bir, iki, üç. üç düzümü de ördükten sonra kenar ilmeğimi örüp arka yüzdeki ikinci sıramı tamamladım. Arka yüzde örgü boyunca modelimi hep bu şekilde örmeye devam edeceğim. Üçüncü sırada ön yüzdeyim. Ee, arkadaşlar modelim on iki sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Ve şimdi üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğim. Tekrar üç tersim. İpliğimi arkaya çevirdim. Bakın bu kenarlardan kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Örgü boyunca kenarlardan ilmeklerimi ön yüzde kesiyorum. Artırmalarımı da modelin iç kısmında uyguluyorum. Modelimin olduğu yerdeyim. Tekrar iki ilmeğimi sağa dönük olarak kesiyorum. İki ilmeğimi kestim. Şimdi bir arttırma yaptım. Arttırmadan sonra beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve de beş. beş düzden sonra bakın bir önceki arttırma yerine geldim. Tekrar bir dolama yapıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Sondaki modelimin sondaki iki ilmeğim. Hiç yönlerini değiştirmeden, ilmeğimi düzeltmeden olduğu gibi ikisini birlikte örüp ilmeğimi eksilttim. Kenardaki üç ters ilmeğim bir, iki, üç. Arkaya çevirdim ve kenar ilmeğimle üçüncü sıramı tamamladım. Arka yüzde dördüncü sıradayım. Dediğim gibi arka yüzde hep aynı işlemleri uyguluyorum. üç düz ve on iki ters örüyorum. Beşinci sıraya geldim. Bakın modelim kendisini göstermeye başladı. Beşinci sıradayım. Kenar ilmeğim, üç ters ilmeğim, İpliğimi arkaya çevirdim. Tekrar öncelikle iki ilmeğimi kesiyorum. Bu sırada ilmeğimi kestikten sonra artırma yapmıyorum. Bakın buradaki gibi bu sefer direkt düz ilmeklerimi örüyorum. beş tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şişme bir arttırma yaptım. Bir tane düz ördüm. Tekrar arttırma yaptım. Ve iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Sondaki iki ilmeğim. İkisini birlikte örüp modelimi tamamladım. beşinci sırada ipliğimi arkadan öne çevirdim. üç ters ve kenar ilmeği. Bakın bu beşinci sırada buradaki gibi modelimin ajurlu kısmını ikiye ayırmış oldum. Devam ediyorum altıncı sırada. Kenar üç düz ve on iki ters. Ön yüz ve de yedinci sıraya geldim. Kenar ilmeğim üç ters. İpliğimi arkaya çevirdim. yedinci sıradayım dediğim gibi. Tekrar iki ilmeğimi öncelikle ikisini birlikte kesiyorum. Bir alt sırada beş düz örmüştüm. Şimdi bu sırada dört düz örüyorum. bir, iki, üç ve de dört. Bakın ajur yaptım. Arttırma yapmış olduğum yere geldim. Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum. Ve iki arttırmanın arasında bir alt sırada bir düzüm vardı. Şimdi üç düz ilmeğe ulaşmış oldu. üç düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Sondaki iki ilmeğim ikisini birlikte kesiyorum. Modelimi tamamladım. Kenardaki üç tersim, iki modeli birbirinden ayıran üç ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi ördüm. yedinci sırayı tamamladım. sekizinci sıra arka yüz, üç düz ve on iki ters.
dokuzuncu sıradayım. Kenar ilmeğim, üç ters ilmeğim. Arkayı çevirdim. Kenardaki iki ilmeğimi kesiyorum. Modelin ilk başlangıçtaki iki ilmeğimi sağa dönük olarak kestim. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Her sırada buradaki düz ilmeklerim sayısı azalmış olmakta. üç düz ördüm. Tekrar arttırma yaptım. iki arttırmanın arasında bu sırada beş tane düz ilmeğim olacak. iki artırmanın arasında bu sırada dokuzuncu sırada beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar arttırıyorum. Bakın burada düz öreceğim ilmeğim kalmadı. Arttırdım ve iki ilmeğimi birlikte örüp modelimi tamamladım. Tekrar üç ters ve kenar ilmeğim. onuncu sıra arka yüz, üç düz ve de on iki ters. on birinci sıra. Artık son ön yüzdeki son sıramı yapıyorum. Kenar ilmeğim üç ters. Arkayı çevirdim. İkisini birlikte örüp eksiltme işlemim. iki düz örüyorum. Şişime bir arttırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Buradan da modelimi ayırmış oldum. Bir arttırdım ve beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın buradaki ajurum kapanmış oldu. Tamamlamış oldum. Sonda kalan iki ilmeğimi de birlikte örüp modelimi tamamladım. İpliğimi arkadan öne aldım. üç ters ve tekrar kenar ilmeğim.
Tamamladım ilk bölümünü. Şimdi bundan sonra ilk sıradan itibaren yapmış olduğum işlemleri tekrar edeceğim. Modelim on iki sırada bir tekrar ederek devam etmekte. Şimdi ilk sırada yapmış olduğum işlemlerimi uyguluyorum. İlk sıranın da başlangıcını kuruyorum. Kenar ilmeğim üç ters. İpliğimi arkaya çevirdim. İlk sırada bakın bu alt sırada iki ilmeğimi birlikte örmüştüm. İki ilmekten sonra bakın burada zaten bir düz ilmeğim kaldı. Bir düzümü örüyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şimdi bir arttırma yaptım. Ve bu arada üç tane düz ilmeğim oluştu. Bir arttırdım ve iki artırmanın arasında üç tane düz ilmeğim var. üç düzümü örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar arttırdım. dört düz, bir, iki, üç, dört. İlk sırayı uyguluyorum dediğim gibi dört düzden sonra iki ilmeğim birlikte örüp modelimi kurmuş oldum. Kenardaki üç ters ilmeğim, iki, üç ve kenar ilmeğimle birlikte modelimin tekrar başlangıcını kurmuş oldum. Arka yüzümü örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde örgümü örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir örgü modeli. Y ajur ile oluşturulan örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Bakın modelimizin arka yüzü. Bu modelimizi her türlü giysilerinizde yelek, hırka, atkı, bere, şal, yani kısacası her türlü örgüye yakışacak güzel bir örgü modeli yapımını gösterip paylaştım. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.